La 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 la. Ciao bella.
Nerede kalmıştık? 4. sezonda. Merkez Bankası'nı normalde 2 sezonda soyardık. Ama Netflix uzatın dedi. E tuttu nasıl olsa uzatmazsak ayıp. Bu yüzden bu da planımın
Bu arada ben de sevmiyorum La Casa de Papel. Sevmiyorum yani açık net bir şekilde.
bir parçası olacak.
Profesör 3. sezonda biliyorsun Mardin vuruldu.
Ha biliyorum.
Doktor lazım, kadın ölüyor, ne yapacağız? Senin vardır bir planın. Zeki adamsın sonuçta.
YouTube'da videosu vardır. Akciğerime kurşun saplandı nasıl çıkardım yazınca çıkar.
Var mıdır öyle YouTuber cidden?
Koronavirüsü içtim diyen olduğuna göre bu da vardır herhalde.
Ne yapıyorsunuz oğlum? YouTube'dan ameliyat mı yapılır amına koyayım? Biliyorum mantıksız ama endişelenme Mardin. Bak ölürsem sizi sikerim ha. Çorun başka yolu yok mu? Kur'an okutabiliriz bir yandan, bilmiyorum.
Oldu olacak Nihat Hatipoğlu'na da çağıralım amına koyayım.
İstanbul daha iyi bir fikrin varsa söyle biz de bilelim anasını satayım. Efendi gibi Kur'an okutalım diyorum.
Dur sesini açalım sen.
Dinsiz köpekliğin lüzumu yok. Eğer o silahı indirmezsen idareyi komple ele alırım. Beni anlıyor musun gerizekalı?
Canım dizide saçmalık istemiyorum. Ne oluyor la? Netflix'e rağmen.
Ya ne yapıyorsunuz? Entrikanızı sikeyim. Ölüyorum amına koyayım. Rize silah indir. Hani kalkmayan sikin gibi mi? İndir dedim. <laughs>
Mis gibi 2 sezon yaptık.
Netflix'e sattıktan sonra gelişen senaryoya bakar mısınız Allah aşkına? Burada resmen FETÖ'cülük var yani. Burada ölüyorum oğlum. Biz ne hallere düştük ya. Ne olur Antenna 3 kanalla geri dönelim la. Dramanızı sikeyim, dönelim İstanbul bir şey yap Allahu Teala aşkına.
Tamam. Tamam Mardin sakin ol. Şey yapma tamam.
Profesör iyi geceler. Soygunun başına ben geçmek istiyorum.
Rize aslında şu anda bunu konuş.
Hayır ben geçmek istiyorum. Çorum'dan neyim eksik söyler misin?
Bak gerçekten şu an bunu konuşmayalım. Hiç sırası değil. Gel ben seni dışarı geçireyim.
Hayır, neden şimdi konuşmuyoruz ki? Rize biz sikişiyorduk da.
<laughs>
Yani o kibar söyleyemiyor da. Arkadaşlar başa ben geçiyorum. Güzel bir deyim var. Tam da düştüğümüz şu durumla alakalı. Başa Rize geçiyorsa eğer yaraklara geldik demektir. Güzel bir köy ismi olurmuş aslında. Yaraklar. Kolay gelsin.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Peşimdeler. Peşimdeler. Nereye
Bir şey söyleyeceğim. Diziler ve dizilerin konsepti filmler ve filmlerden farklı mı? Çünkü Taha abi çok değişik konuşuyor. Yani filmler ve filmlerdeki gibi konuşmuyor. Evet, dublaj farkından bahsediyorum. Yoksa birinin filmler birinin dizilerle ilgili olduğunu anladım.
Evet, bu özet parodi. Eleştirel olanlar daha keyifli ya. Dur bakalım be. Çünkü ben diziyi de izlemediğim için özet parodi çok sarmadı beni. Turkish TV'ye bakalım yeni video var mı diye. Vallahi var.